Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün N V R kayıt cihazının I P'sini nasıl değiştirirsiniz bundan bahsedeceğiz. Kayıt cihazımız bakın burada taş gibi haikon kayıt cihazı. Bu altmış dört kanallı bir kayıt cihazı. İçinde disk yok, sadece canlı izleme amaçlı kullanıyorduk. Bugün de e, bunun I P'sini değiştirmek zorunda kaldık. Şu an içinde bir sürü kamera var da şu an bir tanesini görüyorsunuz. Kayıt cihazının üzerine gelin, mouse'la sağ tıklayın. Menü diye bir seçenek var. Menüye tıklayın. Menüye tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda bakın yapılandırma diye bir buton var. Yapılandırma butonuna tıklıyorsunuz. Biz burada I P değiştireceğiz. Cihazın tüm ayarlarını buradan görebiliyorsunuz. Network. Bakın genel ayarlar var. Network ayarları var. Alarm, R S iki yüz otuz iki, canlı izleme, istisnalar, kullanıcı, e, ve hot spare, post gibi ayarlar var. Şimdi biraz da bakın burada biz yapacağımız işlem network kısmında işlem yapacağız. Burada network'e geleceğiz. Tıklıyoruz network'e. Cihazın bu videoda cihaz I P'si nasıl değiştirilir olacak. Ben bunu üçlü network almak istiyorum. Üçlü değil mi Hakan network'ümüz?
Aynen.
üçe aldık. yüz elli iki yaptık. Burada I P v altı adresi var. İşe yaramıyor. Alt ağ maskem benim böyle. Size tamamı iki yüz elli beş, üç tane iki yüz elli beş sıfır da olabilir. Varsayılan ağ geçidim bir bir. Bu D N S sunucuları vermeniz neden önemli? Dışarıdan erişmek istiyorsanız. Bakın bu bizim içeride kullandığımız. Bu da Google'ın D N S'i. Ee, ana nick de bu. Buradan bağlı internete. Uygula dediğimde bunun artık I P'si değişmiş olacak arkadaşlar. Yani cihazımızın I P'sini bu şekilde değiştirebiliriz. Yapacağımız işlem şu şekilde yani. Geri yapayım, çıkayım komple. Geliyoruz. Sağ tıklayıp menüye giriyoruz. Yapılandırmaya tıklıyoruz. Yapılandırmaya tıkladıktan sonra network. Network'te de bu ayarı değiştirmemiz yeterli, kafidir arkadaşlar. Bu kadar.